Almayacak yoksa.
Hadi kızım. Nice senelere. Şey yak. Etka gel. Ha, ne yak? Hadi kızım üfle. Saçına dikkat et.
Dur kız üfleme.
Dur, o on değil. Mumları üfleyeceksin. Yaklaş. Söndür mumları.
Hadi.
Yaklaş, yaklaş. Yaklaş.
Nice mutlu yıllara.
Yaklaş. Şunu da. Ha. Hadi. İyi ki doğdun Ravza Buket.
Onlar üflemeyeceğim dur.
İyi ki doğdun Ravza Buket. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ravza Buket. İyi ki doğdun Ravza Buket. İyi ki doğdun Ravza Buket. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ravza Buket. Nice senelere kızım, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim babacığım.
Allah sağlık sıhhat versin.
Babacığım.
Önemli değil kızım.
Babana bakarak konuş.
Bugün doğum günün, bir şey söylemek ister misin? Buraya bak da konuş hadi.
Babana bak da konuş. Seni çok seviyorum.
Ha? Bir şey söylemek ister misin kızım? Ne söylemek istersin?
Çok seviyorum.
Kimi seviyorsun?
Seni.
Neden?
Seni çok seviyorum babacığım.
Ben çok seviyorum babacığım.
Başka kimi seviyorsun kızım?
Mama.
Ha? Başka? Etka'yı seviyor musun?
Evet.
Başka kimi seviyorsun?
Dur oğlum dur. Yiyeceğim bunu öyle canım.
<laughs> O çileğe göz koydu yiyecek. <laughs> Ta pazarda göz koyduydu. Güzel mi? İyi hadi bakalım. Büyüyünce sen de bize yapacak mısın böyle doğum günü?
Mama.
Ha? Tamam. Şşt, Etka, neredesin? Gel buraya gel. Sen bir şey söylemek ister misin oğlum? Bir şey söylemek ister misin oğlum? Ne var orada oğlum? Ablanın doğum günü mü?
Evet.
Seninkini kutlamıştık ya oğlum. Hatırladın mı? Ha? Gel gel. Gel bakalım gel. Sen beni seviyor musun?
Ağzını silin.
Seviyor. <laughs> Seviyor mu sevmiyor mu? Ha, seviyor. Anam kız seviyormuş beni kız. Ben yerim seni ben lan. Çok mu seviyorsun babayı sen? Ay baba. Hadi. <laughs> Nasıl yatıyor? Bak.
Dur keseyim de.
Sen nereden anlıyorsun sevmeyi? Nereden? Yat hadi. Yat bakalım hadi.
Kaç para? Keseyim de getireyim.
Anam ben seni yerim yerim. Tamam. Hadi bakalım. Ha, bütün akrabalara selam söylüyor musun?
Evet.
Seviyor musun onları?
Evet.
Tamam hadi bakalım. Öpücük ver. Ben de seni öpüyorum. Tatlı nice nice senelere kızım. Allah sağlık, sıhhat, güzel ömür versin. Tamam mı?
Tamam.
Amin de.
Hadi bakalım bay bay et.
Amin.
Bay bay et kızım. Hadi sizi seviyorum ben.
Tamam, kapatıyorum.
Sizi seviyorum.
Seviyorum.
Tamam.
Tatlım.
Bay bay.